Cümleten selamünaleyküm. Bulgaristan'dan selamlar herkese. Çulluk köpeği şu an için revaçta en çok konulan ve sorulan sorularda. Arkadaşlar, çulluk köpeği nasıl yetiştirilir? Ne yapmanız lazım? İlk önce şunu söyleyeyim. Eğer yavru köpek aldıysanız ya da yavru atıyorum 5 aylık, 6 aylık, 7 aylık neyse o şekil bir yavru ile ilgilenecekseniz ilk önce almış olduğunuz yavrunun kan hattını ya da gerisindeki anne babasındaki av performansını bilmenize çok büyük fayda var. Neden? İlk önce çulluk köpeği yetiştirirken eğer sezonda mesela doğal olarak bıldırcınla başlıyor. Ben sizin yerinizde olsam, hiçbir zaman çulluk avcısıysam köpeğimi bıldırcında başlatmam. Çünkü açık meraya alışan, ava ilk girdiğinde açık merada başlayan köpekler çulluk avında, işte ormanda sıklıkta pek randıman vermiyorlar. Ha, atıyorum size köpeğin kan hattı, ırk hattı, işte av baskınlığı çok kuvvetlidir. Tam damar bir köpektir. Ona lafım yok. Ama normal kan hattı, yani performans olarak %50 performanslı bir köpekte bıldırcında başladığınız zaman ormanda çok zorluk yaşarsınız. Şimdi çulluk köpeği yetiştirirken ilk normalde merada en çok yapılan önceki videolardan da anlattım. Ben anlatıyorum. Ya düzgün anlatamıyorum ya da anlattığım anlaşılmıyor. Meraya girdiğiniz zaman hiçbir zaman usta köpeklerle mümkün olduğunca ava sokmayın köpeğinizi. Neden? Kimi köpeklerde kopyalama, yani beeper sesine alışkanlık çok yatkın oluyor. İşte köpeğiniz normalde atıyorum size kan hattı gerisinde çok gergin ve seri hızlı bir köpektir. Avda onunla beraber ava giren usta köpek gerçekten o da seridir, hızlıdır, gergindir. Siz de gergin köpek sevmiyorsunuzdur, kan hattını bilmiyorsunuzdur. Köpeğe saldığınız zaman o köpek 300-400'lerde geziyorsa usta köpek, o da onu doğal olarak takip edeceği için hem oyun tarzında ya da hırslıysa ne yaptığını, ne ediyor diye peşine gider. Ve köpeğiniz avda sizin istediğiniz şekilde gelişmez ve yetişmez. Avı da o şekilde öğrenmez. Daha çok kopyacı olur. Benim size nacizane tavsiyem, çulluk avında mümkün oldukça imkanınız varsa köpeğinize yalnız ava gidin.
En çok yaptığınız hata merada vurulmuş kuşu arkadaşınızdan alıp kanat kırmaya da ölü köpeğe aport yaptırmanız. Bu en çok yapılan ve en büyük hatalardan bir tanesi. İkinci, aport haricinde merada kuş vurulmuştur. Anlatabildim mi? Merada kuş vurulmuştur. Kanat kırmadır. İşte köpeğiniz gider, arkadaşınızdan alırsınız. Köpeğinizi atıyorum 50 metre, 60 metre, 100 metre kenardadır. Gidersiniz o kuşu, kanat kırma kuşu 5-10 metre ileriye sürerek koyarsınız bir ağaçlık alanın içine ya da bir pirenin içine. Yavru köpek, ava yetişen köpek gelir. Kokusunu alır, kokusu güzeldir. Direkt fermalar. Doğal olarak kanat kırma kuş uçamayacağı için köpek belli bir fermadan sonra siz ona işte siz de zevklenirsiniz. Acaba dersiniz işte bak köpek ne güzel fermaladı falan. Köpek ona daldığında direkt yakalayacağın ilk eğer temassa yakaladığında, bastırdığında köpek kendinden gezerken çullukla karşılaştığında ya da kokusuna girdiğinde işte köpeğim ava ferma vermiyor, sadece uçuruyor olayı başlar. Bunu yapmayacaksın hiçbir zaman. İlk olarak söylüyorum, çantadan ölü ya da yaralı aport yaptırmıyorsun ve de kanat kırma kuşu atıp da köpeğinize göstereceğim diye. Çünkü köpek onun kokusunu aldığında ya bastıracağı için ikinci karşılaşmasında fermalama içgüdüsü olmaz. Direkt ben onu yakalayacağım diye kuşa dalar ve o yüzden de direkt orada ferma olayını bitirirsiniz. Köpek avda gezerken siz yalnız geziniz. Olması gerekeni anlatayım. Yalnız geziyorsunuz. Köpeğiniz kokuya temas etti. Çulluk kokusu olabilir. Ya da orada önceden sekmiş olabilir. Köpek giderken kokuyu aldı. Duraksadı, ferma yaptı. Eğer köpek ferma içgüdüsü 1 saniye, 2 saniye, 5 saniye, 1 dakika fark etmez. Çulluk kalktığı an eğer kuşun peşinden giderken eğer o kuşu vurma imkanınız varsa ki vurabilirseniz işte o köpeğiniz o gün iyi damar bir köpekse o gün ava başlar. Bunları ben çok yaşadım. Sizlere de yıllardır anlatıyorum. Ama siz köpeğiniz 50 metre, 100 metre ileride kendine göre geziyor. Kaçak bir kuş kalktı. Siz de gittiniz kuşu vurdunuz. Sizin köpeğinize hiçbir faydası yok. Sadece çantanıza kuş sokmuş olursunuz. Yok ben köpek yetiştirmiyorum, ne olursa olsun vururum diyorsan o senin problemin. Ama o kaçak vurulan kuşun köpekle herhangi bir şekilde ferma ya da av modunda olmadığı için istediğiniz kadar 100 tane de kuş vursanız sadece köpek onları aportlar, av olayını yapmaz. Kaçak kalkan hiçbir kuşu atmayın.
Köpek normal kokudayken bile 1-2 metre ferinden soldan kalkıp köpek kafasını kaldırdığında kuşa doğru gidiyorsa, yani kalkan kuşu kovalama eylemi yapıyorsa, durmadan bahsetmiyorum, sadece arkasından koşma eylemini yapıyorsa işte o kuşa rahatlıkla atabilirsin. Ama kaçak kuşa hiçbir zaman atma. Bir de şöyle bir şey var. Mesela atıyorum soğuk havalarda köpeğiniz yeni avı öğreniyorsa, don vardır, ayaz vardır, soğuk vardır. Köpek işte bağışıklık sistemi zayıftır ya da işte atıyorum size tüy yapısı zayıftır. Soğuk havalarda donla karda götürürseniz köpeğinizi, köpek avda üşüyeceği için, anlatabildim, ya da çok zorlu bir ortamda ava gireceği için o köpek de avdan kendini geri çeker. Şimdi çulluk avında tam olarak iyi bir köpeğim olmasını istiyorsan bulunmuş olduğun mera, atıyorum sık işte karaçalı, diken, meranı bilmiyorum. O tarz meralarda, sık yerlerde daha çok rahvan gezen bassana tarzı seterler. İşte pointer, ben öncelikle her zaman için benim hayatımda pointer. Genelde seter olduğu için Türkiye genelinde onu söyleyeyim. Bassana tarzı seterler çok büyük randıman verir. Eğer meranız açık mera, çamlık ya da işte sürekli tepeli şeyse Redantis tarzı seterlerde çok büyük randıman alırsınız. Levraklar da iş yapar ama ben olsam Redantis tarzı köpek yaparım. İnce kafalı, minyon tipli köpekler ve biraz da seri köpekler çok randıman verir. Şimdilik bu kadar. Bu çulluk köpeğiyle ilgili daha başka konular, videolar yani anlatmamı istiyorsanız ya da konular söylememi, anlatmamı istiyorsanız videonun altına yorum yazarsınız. Sevinirim. Kanalı da diğer avcı arkadaşlarınıza bu videoyu yollayabilir ve çevrenizdeki bütün avcı arkadaşlara köpek yetiştirirken bu hataları yapmasın diye sizlerin de faydası olur. Benim amacım sizlere tecrübelerimi paylaşmak. Kanallarımı beğenirseniz ve abone olursanız sevinirim. Şimdilik Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın. İyi akşamlar. Görüşmek üzere.